Kabarama kabarama kel Fatma, annen güzel sen çirkin. Kabarama kabarama kel Fatma, annen güzel sen çirkin. Arkadaşlar Fatma dediğime bakmayın, bu vatandaş erkek. Bakın ne kadar süslü ve ne kadar asitik suratlı. Bir de diğer hayvanları korkutmak için tıs diye bir... Ah, gördünüz mü, bir tıs sesi çıktı. Bir daha çıkar oğlum. Hadi. Şşt. Tıs. Benim zararlı olmadığıma karar verdi herhalde, tıslamadı. Hadi. Tıs. Neyse ben çıkardım. <laughs> Evet paytak ördek, ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Havuza. Tavşanlar, tavşanlar. Tavşanlar, tavşanlar. Tavşanlar yüz görümlü istiyor galiba. Evet hindi hazretleri, yüzmeye mi hazırlanıyorsunuz? Bu dişi hindi. Tıslama yok. Bu arkadaş bakın tıs tıs hala arkamdan geliyor. Evet ördekler ve kazlar. 5 kaz 4 ördek var. Ördeğin 2 tanesi yeşil başlı gövel ördek. Kahverengi olanlar. Diğerleri beyaz ördek. Ben gelince kaçtılar. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde hindileri var. Tos tos diye ötüyor. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde ördekleri var. Kak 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kazları var. Vak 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt kıtak, kıt kıt kıtak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Evet arkadaşlar, şu anda tavuğun bir tanesi yatmış folluğa ve yumurtlamaya çalışıyor. Görüyor musunuz? Allah Allah, bir dakika, bu anı hayvanı rahatsız etmeden size görüntülemek istiyorum ama neyse arkadaşlar, görüntüleyemedim. Şu arada tavuk yumurtlamaya çalışıyor.